Ne kadar yazık. Ama seni alkışlıyorum Megatron. Gerçekten güzel bir veda yaptın ve... Um... Aa, Soundwave. Görüntülü sesli yayına geç. Birliklere seslenmek istiyorum. Megatron'un büyük Decepticon isyanının liderinin kaybı davamız için kesinlikle büyük bir darbe oldu. Ama yine de bu trajik olayın bizi üzmesine izin vermemeliyiz. Bunun yerine onun kendini feda edişini kucaklamalıyız. Onun bıraktığı temelin üstüne inşa etmeliyiz. Hem de çok daha güçlü bir elle.
Affedersiniz Kumandan Star. Ha, Lord Starscream.
Evet evet, ne var söyle.
Eğer dünyayı Lord Megatron'un komutasında ele geçiremediysek, Otobotlar hala savunurken nasıl bir şansımız olabilir efendim?
Ah, size karşı çok açık olmama izin verin. Binlerce yıldır eski liderimizin altında hizmet veriyordum. Bu yüzden sizi yönetme yeteneğim var. Ben Megatron'un gerçek varisiyim. Ben Lord Starscream, gücün imparatoruyum. Benim adıma yapacakları yıkım için bile heyecanlanmayan birlikler ne işe yarar söyler misiniz? Ah, ama dur. Efsane çok iyi bir askerden bahseder. Tam da bu gezegende bulunan bir askerden. Benim komutanlığıma saygı duyacak bir öğrenci.
Optimus, neden canın sıkkın? Bu gezegen, bütün gezegenler sonunda Megatron'un egemenliğinden kurtuldu.
Sana katılmıyor değilim Ratchet. Ama sadece ufak bir parça Megatron'un fikrini değiştirebilmeyi umuyordu. Kıvılcımını söndürmeyi değil.
Optimus, onun sonu senin elinden gelmedi. Buna kendi çarpık kibri sebep oldu.
Hmm.
Çok üzgünüm. İkinizin uzun süredir tanıştığınızı biliyorum.
Ama bir zamanlar yanımda olan Megatron uzun zaman önce gitmişti. Bir Decepticon olmaya karar verdiği gün. Decepticonlar belki karmaşa içinde olabilir ama bir liderleri var. Ve Starscream Megatron olmadığından yapacaklarını tahmin etmek zor.
Decepticonlar, saldırıya uğradık.
Hayır, saldırı değil Ratchet. <coughs> Bu benim volkanım. <coughs> Na, volkanımdı.
Kıpırdama Bulkhead. Jüpiter'e kırmızı lekesini yapacağım. Ha, o olamaz.
Bütün kıvılcımlar adına. Burada neler oluyor böyle?
Yarın ödev teslimi var.
Belki bu egzoz iyi gider.
Sen motosikletsin Arcee. Motor nasıl yapılır bilmiyor musun yoksa?
Sen de insansın Jack. Bana ufak bir organ yap.
Ah, bakın bu ödevlerinizi burada yapamazsınız çünkü ortalık dağılıyor.
Ama fen fuarı notumuzda çok etki ediyor.
Evet, eğer Bulkhead güneş sistemimizi modelini yapmama yardım etmezse...
Ah, <laughs> Bulkhead sizin güneş sisteminiz hakkında ne bilir ki? Ya da Bumblebee volkanlarınız hakkında ya da...
Arcee motosikletler hakkında...
Çok doğru. Biz dünyalı değiliz ve onlar da bilim adamı değil, öyle mi?
Ama otobotlar onların koruyucusu Ratchet. Genç dostlarımıza ödevlerinde yardım ederek dünyayı tanımanın zararı mı var?
Şey ya, belki genç dostlarımız da biraz Cybertron'u tanımalı.
Büyük kargaşa sırasında bu terk edilmiş kayaya büyük miktarda enerjon gizlendi. Ve aramızdan ayrılan liderimiz onu korumak için Cybertron'un en iyilerini yolladı. Uyku modunda uyandırılmayı bekleyen gerçek askerler bunlar. Ne kadar garip. Hayatının son döneminde Megatron asker bulmak için uzayın son ve uzak köşelerini aradı. Ama her şey burada ayağının dibindeydi. Ne demek sinyalini tespit edemedim. Yakında olduğumuzu biliyorum. Alıcılarının gücünü arttır. Evet. İşte orada.
Ha ha. Ha. Gerçekten mi Bumblebee? O zaman asker sınıfına nasıl girdin? Ama seni iş başında gördüm. Harikasın.
Sana katılıyorum Rev. Ama otobot yaşam döngüsü insanlarınkinden çok daha uzundur. Ve inanması güç olsa da genç keşifçimizin daha öğreneceği çok şey var.
Enerjon sinyali ve hareket halinde.
Biz hareket ettirmediğimize göre acaba kim ettiriyor?
Decepticonlar.
Megatron'suz mu?
Ne yazık ki Megatron'un mirası devam edecek. Diğerleri onun yerini alacak. Otobotlar siz ödevlerinizi bitirin. Ratchet, bana yardımın lazım.
Fen ödevleri notlarına çok etki edecek. Belki de burada kalıp danışmanlık yapsam iyi olur diye düşündüm.
Pekala. Bumblebee, hadi şu nakledilen enerjonu araştırmaya gidelim.
Mükemmel Soundwave. Kübü ver. Enerjon akışı işe yarıyor.
Hayır Bumblebee, izin vermiyorum. Konumunu koru ve isteğimi bekle.
Uyan asker. Uyan ve yeni komutanına yardım et.
Skyquake sadece bir komutana yardım eder.
Mükemmel. Sadakatin ve kendine adamışlığın askerler için güzel bir örnek olacak. Çekinmene gerek yok Skyquake. Eğilebilirsin.
Demek istediğimi pek anlamadın. Ben bir görevle buradayım. Gerçek komutanımın verdiği bir görev. Megatron.
Evet, o ne yazık ki Megatron artık aramızda değil.
İmkansız.
Neden herkesin anlaması bu kadar güç oluyor ha? Skyquake, yerini ben buldum. Seni ben uyandırdım. Bu yüzden ben Lord Starscream, senin yeni komutanınım.
Aa!
<laughs>
Uzun zaman oldu Skyquake.
Optimus Prime, seni Teknohar karşılaşmasından beri görmemiştim. Megatron seni ortadan kaldırmamı istemişti.
Bu uzun zaman önceydi.
Öyle olabilir Prime ama görevim hala geçerli.
Bu eski meseleyi hala tartışmaya değer mi? Bir sürü dostumuz gitti ve dünyalar ortadan kalktı. Eğer gerçek bir lider olmak istiyorsan Starscream, Megatron'un yolundan ayrıl ve Decepticonları barışa doğru yönelt.
Bir ateşkes ilan etmeyi düşünebilirim. Eğer benim isteklerimi yaparsan Optimus Prime.
Yine mi? Sen benimkileri yap.
Skyquake, bu yeni bir çağ, başka bir dünya. Otobotlardan yana ol ve bu kargaşayı bitirmeme yardım et.
Asla bir Prime'dan yana olmadım. Aa!
Skyquake elimdeyken barış yapmaya neden ihtiyacım olsun ki? Biraz disiplinle yeni komutanına saygı duymayı öğrenecektir. Skyquake'in Optimus Prime'ı benim komutam altında ortadan kaldırıldığı öğrenilince tüm Decepticonlar bana saygı duyacaklar.
Bumblebee, yapma!
Tek bir anını bile kaçırma Soundwave. Optimus Prime'ın bu son mücadelesinin görsel kayıtları bize çok gerekli. Tarihe geçecek.
Skyquake henüz araç moduna geçemiyor. Geri çekil.
Zaman seni bir korkağa mı dönüştürdü Prime?
Bakalım neredeydi?
Aa, söylesene nedir bu?
Yakında öğrenirsin.
Ama Ratchet, ha, işi benim yapmam gerekmez mi?
Dokunma dokunma, sadece izle <laughs> ve öğren.
Biz de Jack ve Miko'nun ödevlerini bitirmeye yardım edecektik.
Benim gözlemim olmadan mı? Ödevler düzgün olsun istersiniz, öyle değil mi? O zaman bir ustayı iş başında izleyin.
Kontrol ustası.
Onları gözden kaybettik. Soundwave, onları neden izlemedin ha? Ne? Ne oldu? İkinci bir Decepticon yaşam sinyali mi? Ama bu Skyquake bu bölgede kalan tek hurdaydı. Olmayan uzay geçidimizin yerinde mi dedin? Yoksa şey mi diyorsun? Yani o yaşam sinyali Megatron'a mı ait? Ama, ama patlama noktasına çok yakındı. O patlamadan hiçbir şey kurtulamazdı. Alıcıların yanılmış olmalı. Teması görmezden gel. Koordinatlarını sil. Ha, ama ne diyorum böyle? Tabii ki bunun <laughs> araştırılması gerek. Eğer Lord Megatron oradaysa ben onu eve getiririm. Sen burada kalıp sonucu gözlemle. Skyquake'in Prime'ın kıvılcımını söndürdüğü anı benim de şahitlik etmem gerek. Şahitlik etmem gerek.
Tango altı Alfa'dan Merkez Komutanlığı'na. Bilinmeyen bir teknolojiye ait iletişimler tespit ettik. Büyük ihtimalle dost değil. Araştırmak için gidiyoruz.
Olumsuz Tango altı Alfa. Ben özel ajan William Fowler. Araştırıyorum. Raporunuzu kayıtlardan silin ve koordinatları bana gönderin. Ben devralıyorum.
Seni böyle yenmek istemezdim ufaklık. Ama bu benim görevim.
Mükemmel strateji Bumblebee. Skyquake, sen yerde kal. Fowler. Ajan Fowler geri çekil.
Bu da nereden çıktı şimdi?
Hava üstünlüğü ele geçirildi.
Ben buradayken gizli bir askeri uçağın planlarının alınmasına asla izin vermem. Isı takipçileri. Hala yetenekliyim.
Bundan kimse kurtulamaz. Ah, tahmin ettiğim gibi hatalı alıcılar. Şu anda son ihtiyacım olan şey Megatron'un hala burada. Megatron. Ama nasıl? Ah, kara enerjon. Herkes senin hurda olduğunu düşünüyor. Onları hayal kırıklığına uğratmak istemem. Komutanım. Ve bu sefer hurda olarak kal. Ah. Soundwave, eğer dinliyorsan ben Lord Megatron'u buldum ve... Ve o... iyi değil. Onu hemen revire götürmemiz gerekiyor.
Ajan Fowler, bize acilen destek lazım.
Hadi artık dostum, zemin kat hızla yaklaşıyor. İyi inişler Kon.
Skyquake Megatron'un yolundan ayrılmayı seçseydi bugün onu bırakmak zorunda kalmazdık. Bumblebee, kendini tehlikeye atmak belki de en iyi strateji değildi. Ama çok iyi iş çıkardın.
<laughs> İşte geldiler. Ee, benim ödevlerim, bizim ödevlerimiz ne not aldı?
Şey...
Bayan Nakatani, bu hangi gezegen?
Um, Cybertron mu?
Epey büyük Bay Darby ama çalışıyor mu acaba? Oh, hayır. Oh, oh. E, sormaya korkuyorum Bay Esquivel ama çalışıyor mu bu? Oh, hayır.
Evet, eğer bizim gezegenimizde olsaydık en yüksek notları alırdınız.
Kesinlikle Bumblebee. İnsan dostlarımız da Ratchet'ın yolundan uzak dursa iyi olurdu.
Birliklerimiz Lord Megatron'u uyku moduna girmesi için getirdiğimizi duyunca çok sevinecek. Ve umalım da komutanımız bu durumu atlatabilsin.